Adedi içinse 150 pound düşünüyorum.
Each.
Evet.
Yeah, I can't quite get to them.
Evet, durumlarından ötürü o fiyatı veremem. Sıra için 75.
Sıraların tanesi 150 çünkü tik ağacından.
Are you
Tanesine 150 mi istiyorsun?
Evet.
It's not going to happen.
Yok böyle bir şey.
Senin teklifin neydi? İkisine mi?
75 pound.
No, each.
Hayır, tanesi.
Masaya 500 pound verirsen sıranın ikisini 200'e bırakırım sana.
I'm not going to go
Masaya 500 pound vermem.
Ne öneriyorsun?
I went at 350, 400.
350 demiştim, 400.
Yani masa 400, sıranın tanesi 100. Öyle mi?
Sıraların hepsini alacağım.
I'd like to buy more of the benches. I'd like to buy all of them.
Ne kadar sıra varsa almak isterim.
Sana hepsini satacaksak tanesine 125 pound diyorum. Çünkü böylece
I'll buy them all.
Hepsini 100'den alırım.
bizim için
Öyle daha iyi.
That's better.
elimizde 8 sıra var.
800 quid.
Hepsi 1000 pound.
800 pound.
Masa 400 pound.
Are they all the same?
Sıraların hepsi aynı mı ve aynı durumda mı?
Evet, evet. 1400 pound.